Allah.
İzlemiyor da normalde.
Ne giymiş?
Bir değişiklik olsun dedim.
Tüpe gittim ya.
Neye gittin?
Yanımdan geçen aklımı sikeyim.
Şirinlere mi?
Komiserim bu Alp Kılıç harbi 43 kromozomlu. Tırtılda bile daha çok beyin var.
Hüsnü. Bu diğer üçünü Şükrü, hatta sana da söyleyeyim. Bu diğer üçünü alalım. Devlet memuru yaralama, tabanca taşıma.
Ya gidelim kıyafet.
İllegal ev. Bu
Sayın Çoban memurum. Bir bakar mısınız?
Size sesleniyor.
Evet.
Ben psikolojik olarak baskı altındayım. Bir rehin olmak nedir siz bilmezsiniz tabii.
Ses değiştiricisi mi kullanıyor?
Yanındaki sarışın memur bana numarasını verir mi? Psikolojik olarak kendimi iyi hissetmem için.
Hainsin.
Bilmem, sormak lazım. İçerideki benim için 2 dakika yapar.
Metin Milanov ilk defa geldiğini, Doğan'ın ona işi öğreteceğini söyledi.
Tamam. Doğa ne diyecek bakalım.
Allah Allah Allah.
Metin üstünde odun var, ben aramadım. Kendisi yere bıraktı, üstünde daha aramadı.
Tamam.
Sinirden gülüyorum, çok sinirlendim.
Şimdi komiserciğimi kurda kuşa yem etsek de.
Hayda küfe. Anam anam.
Ay ay aman aman Sakin sakin.
tuttum motoru tuttum. Kayıyor.
Arabanın içinde.
İyi miyiz?
Arabanın içinden biri fırladı. Sakin.
Şapkam ezildi.
Arabanın içinden biri fırladı sandım. Çok korktum.
Al beni al. Burayı.
Alamayın sizi oradan.
Şapkam ezildi. Şapkamı bul.
Dur, şu botlarınızı da Durun.
Yavaş amına.
Aa, küfür etmeyin ama komiserim.
Ayıp ayıp.
Ne demek küfür etmek?
Kurtarmaya çalışıyoruz o kadar
Tutuyorum tutuyorum, motoru tuttum. Kal böyle.
Sakin. Ama dur. Dur sakin. Çok gitti.
Abi şu ileride köşe falan tutuyorlar ya, sıkıntı bak söyleyeyim.
Yavaş gelin bu arada. Orada değişik bir viraj var.
Araba 100, 130 basıyor. Ananı sikeyim varmış.
Harbi değişik bir viraj varmış amına koyayım.
Abi benim tam bu yolun sonunda bildiğim bir yer var. Bunun altı.
Lastikler falan.
Deneme yapalım.
Hemen kendi.
Ananın amını sikeyim. Ya, hayır ya. Abi gözünü seveyim.
Bir tane daha at
Kaç attı? 100 mü attı?
Hayır bir attı bile.
Heh, ata o şey ya şans.
6 değil mi ama?
Oğlum 5 kişi yaptık ya. Kişi başı 39 bin. İban söylüyorum.
Ben de yavşak adamsın.
238 39 bin yolla.
Can neredeydin ya?
Efendim abi?
Can
Neredeydin sen?
Allah abi hatırlamıyorum.
Biz bir banka söyledik, bilgin olsun.
Ha, 5 kişi mi abi?
Sen gelmeyeceğim dedin, gelmeyeceğim dedin de nereden geldiğini bilmiyorum.
Evet, Oğlum ısrar ettik o kadar.
He?
Sağ sol.
10 bin. Geldim olur geldim. Yüzü kaçtık?
100'lük gel.
Var mı isteyen 10 binlik?
10 binlik var mı 10 binlik?
Dur bakayım kaç paradayım ben?
Naci gel parayı Nereye götüreceğim amına koyayım Naci gel.
Abi zaten kâra geçtim. 10 bin gelirim abi.
Hadi ben de geliyorum 10 bin amına koyayım.
Kaçtık?
Yüzlük.
Hadi buyurun atın.
Konum atıyorum sana.
Başla.
Tamamdır, bekliyorum konu.
At.
Siktir git ya.
Haydi bakalım.
At at at.
Abi attın 98'i.
Hadi bakayım oğlum. 121.
Hadi görüşürüz.
Bir geldiğinizde sıralanırken
Attım.
Teşekkürler, teşekkürler.
Şimdi 3000 dolar içerideyim. Duracağım abi burada. 3000 dolar eğlencem oldu benim.
Teşekkürler.
Sen kimsin?
Dur dur kaçma dur.
Bu gelen kim?
Yok. Benim kumarım.
Ben de geldim.
Bu saatten sonra bu zarı bir daha elime alırsam götümü siksinler.
50 bin dolar mı?
Ya.
50 bin dolar zaten.
Eğleneceğiz dur.
50 bin okey mi?
Yok.
50 bin okey mi? Oha.
Abi ben
Baktım oğlum, hepsine bak.
Bakmayacağım. Bizimkileri çıkmamız lazım.
Abi.
Gel gel.
Abi.
Abi
Şimdi benim götümü siktiler ya.
Doğru.
Benim hep kanlar oraya dökülmüştü.
Sikeyim ananı lan.
Sikeyim şimdi kaynım senin. Geçil arkaya geçil arkaya geçil.
Oğlum değişik bir ses var lan.
Yok gibi, gel bakayım.
Var gibi gördüm ama.
Baca gibi geldi bana. Ne oluyor lan? Kaçak sen misin?
Yardım. Sen yardım edene kadar amına kodum sözlerine. Bak.
Nerede lan bunlar? Ananı sikeyim.
Geri zekalı, geri zekalı.
Geliyor.
Aman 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 aman. Üstümden bir tane tamir kiti alacaksın. Allah aşkına mermimi niye aldın?
Tamam aldım tam ikisini. Hadi gidelim.
Bu çocuğu.
<laughs> Unut bu çocuğu.
Tünele girmemiz gerek. Başka yolu yok bunun, biliyorsun değil mi? Helikopter için.
Ya sen ne yapıyorsun, bendesin ya. Kemeri sıkı sıkı bağlı, ne olur ne olmaz. Direkt tünelli kişi yapacağım.
Ama bağlı ya. İnşaata mı uçacaksın?
Değil, tünelli ama. Ananı sikeyim.
Abi. Helikopter var.
Bu kızıl saçlı.
Ne bileyim oğlum.
Memur Bey, beni bırakırsanız Allah'ınızı severseniz ben oturayım şurada ya.
Yok maalesef sizinle anılarımız çok hoş değil. Ben bırakmıyorum.
Ya nereye gidebilirim <laughs> Allah'ınızı severseniz kelepçeliyim ya.
Yok, kelepçeliyken de belli başlı yeteneklere sahipsiniz, kabul ediyorum.
Allah Allah.
Star adaylarına aday olacak adammışsınız yani, çok fena bir şeysiniz.
Ya beni bırak vallahi kaçmayacağım ya.
Yok normalde kaçıyorsun o gün de vallahi demiştim.
Sen kapıda dur oğlum. Siz kapıda durun ikiniz.
Evet evet.
Hızlı hızlı halledelim.
Lan bileydim
Sen birini getirdin mi?
Ben birini getiremedim.
Getiremedin mi? Sen getirdin mi?
Hadi bırakıyorum.
Herhangi bir yaralı getirdin mi buraya?
Yok.
Yok. Tamam. Şimdi.
Aha!
Ağlasın. Cabbar şöyle gelsene. Duygu, Cabbar'ı sen mi getirdin?
Evet.
Şimdi komiserim ben yalan söylemedim.
Tamam.
Alp Kılıcı ellerimize teslim ettik.
Oğlum, tamam, Sakin ol lan.
Silahlarımız da tertemiz. Süt gibi çocuğuz.
Taze, taze.
Amirim dediğiniz gibi bir tane paket bir de sarma oldu.
Paket.
Şey ya, devlet memuru yaralama, illegal ev tabanca taşıma.
Ha, paket mi o?
Ha, fix menü.
Ben çocuk menüsünden alacağım.
Oyuncak olarak ne istersin? Job ister misin abi?
Normalde 8555 yapıyor.
o- Oyuncak olarak
8000
Silah gücü var değil mi?
Olumlu. Kırmızı otoparkın kenarından ilerliyoruz.
Araç otoyola çıkıyorlar.
Otoyola çıktılar büyük araçla. Otobana bağlanır mı paraleldeki araç?
Olumsuz bağlanıyorum.
Otoyola biz bağlanamadık.
Burada alıyorlar.
Abi abi abi.
Onunu sikim.
Oha.
Sıkıntı yok. İyi.